Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Twitter'da en çok konuşulan hisseleri yayınlıyoruz. Ee, burası benim Twitter adresim. Buradan beni takip edebilirsiniz. Onun dışında bugün önce BIST yüze, daha sonrasında da Karsan'a bakacağız. Kanalımız burada arkadaşlar. Çok fazla ilgi alaka gelmiyor bu yakın zamanda. Yani ben elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum ama hevesim de gitmiyor değil yani. Endekse hızlıca bir bakalım. Bu arada abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Onun dışında yorum ve beğenilerinizle de desteklerinizi bekliyorum. Biraz rahatsızım. Dilimde falan yaralar çıktı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Olur ya aft falan. Vitamin eksikliği herhalde. Şimdi endekste ne dedik arkadaşlar? Yukarıya doğru direnç bölgesine çıkacak. beş bin üç yüz ile beş bin iki yüz beş arası. Oradan bir geri dönüş olur muhtemelen dedik. Sonrasında beş bin doksan ve beş bin on dört. beş bin on dördün aşılmaması lazım. Buradan acilen desteğini alıp yokuş yukarı artık tırmanmaya başlaması ve şöyle beş bin üç yüzler gelmesi lazım. Yoksa endeks e, seçim arifesini hisseder. Benim şahsi düşüncem. Tereddüt, korku, endişe vesaire gelmiyor abi. Borsa anında buralarda olduğu gibi kumarhaneye dönüyor. Ben bazen bazı arkadaşlarım, bazı bazı üstad dediğimiz insanların videolarını izliyorum. Ee, işte şuradan mal kilitlediler. Burada sen bu malı aldı, almadıysan ya da bu maldan çıkmadıysan kusura bakma da işte senin malın helaldir falan filan. Böyle değişik değişik yorumlarda bulunuyorlar. Aşağılayıcı aslında senin zekanı ya da işte ee, istişare etme durumundan faydalanma mı ya da ne bileyim senin bu piyasaya yeni girmiş olmandan, ya tamamen özgüven kırıcı böyle değişik e, insanlar buraya paralarını yatırıyorlar ve böyle zaten üzülmüşler. Tabii ki hata oluyor. Yani stop loss koyamıyorsun, bir şey oluyor. Ben de yaptım yani. Ama aşağılayıcı yukarıdan üst perdeden konuşmak kimsenin haddine değil. Sen sadece şeyini verirsin. Öyle seni üç yüz beş yüz kişi izliyor diye ya da ne bileyim Twitter'ında yüz bin kişi var diye de kalkıp kimseyi aşağılama hakkına sahip olmuyorsun. Madem diyorsun ya kul hakkı var, kazananlar bilmem neler falan. Sende de kul hakkı kalır yani, haberin olsun. Benden naçizane kardeş tavsiyesi. Şimdi burada <clears throat> L S M A tarafına küçük hareketli ortalamaya baktığımız zaman onun da zaten direnç görevi gördüğünü görüyoruz bu bölgede. Yani beş bin seviyesinde böyle bir inip otuz günlük küçük hareketli ortalamadan desteğini de alarak yukarıya doğru tırmanma hareketi umarım gelir olumlu senaryo için. Olumsuz senaryo için kırılır, kanal içine geri döner. Kanal içine geri döndüğünde de önce bir dip yoklaması, dört bin sekiz yüz elliler falan yapma ihtimali var arkadaşlar. Neden Karsan? Çok fazla konuşulduğu için, Karsan Otomotiv Sanayi çok fazla konuşulduğu için ben de bir bakmak istedim arkadaşlar. Fakat baktıktan sonra hoşuma gitmedi değil yani. Onu da söyleyeyim. Ee, burada bugün hani bir düşüş vesaire gelmiş ama şimdi genel hat itibarine baktığımız zaman hat itibariyle şöyle bir yükselen kanal içerisine girme çabası var. Ciddi bir destek, şey direnç bölgesi var arkadaşlar. dokuz altmış altı ile dokuz bölgesi. Şu an onun içerisinde çırpınıyor. Bir kere denemiş, ikinci kez deniyor. Biliyorsunuz Smart'ta falan S M R T G'de Smart Güneş Enerjileri. Orada da bahsettiğimiz durum. Şimdi bu bölgenin üstüne atması lazım. Üstüne atarsa on yirmi yedi gibi bir direnç var önünde. Yani o da Fibo. Oradan oralardan bir geri dönüp eğer ki dokuz altmış altının üstünde kalırsa arkadaşlar, yani olumlu senaryo için konuşuyorum. Yolu bahtı açık gibi duruyor. Yani zaten on bir doksan bir, on üç yirmi üç, on dört elli beş, on altılara kadar, on yedilere kadar yolu var gibi duruyor kanalın içerisine geri dönerse. Nitekim yani böyle kanırta kanırta gittiği dönemler de olmuş yani. Böyle yükselen akümülasyon dediğimiz burada da hareketler var. Sonrasında zaten kanalın dibini gördükten sonra zıplamış. Kanalın dibinden geri dönerse bak bir kere test etmiş, iki kere, ama burada bir ikili dip var arkadaşlar. Stok R S I tarafında bizim şeyimize baktığınız zaman da bu işaretlediğimiz Stok R S I hatırlarsanız burada bir <clears throat> şurada mesela bir dipi görmüş, sonra bir daha dibi görmüş, sonra yükselmiş, kar bıraktırmış. Sonra geri gelmiş. Burada gördüğünü burada üstüne koyarak gitmiş. E, L S M A bunu söylüyor. Stok R S I bunu söylüyor. Bakalım bizim alsat sinyalimiz ne diyor? Şimdi buy sinyali gelmiş arkadaşlar. Buy sinyali geldikten sonra da yani bu direnç bölgesini kendisine destek yaparsa dokuz altmış altı ile dokuz, yani dokuz on arasını kendisine destek bölgesi yaparsa arkadaşlar önü açık gibi. Çünkü burada bir lineer regresyon var düşen ve düşenden teyidini almış yani. Söke söke almış. Hatta burada bir düşende teyit alırken bir düşen daha yapmış. Ve bu bölgede görmüş olduğunuz ne zaman üç Mart iki bin yirmi üç ile üç Nisan iki bin yirmi üç arasında tam bir aylık süreçte insanları bayağı bezdirmiş durumda. Sonrasında da yokuş yukarı doğru tırmanma eğilimi göstermiş. Şimdi aslında bunlara baktığımız zaman, birçok hisseye baktığımız zaman ikili dip ODAŞ'ta falan da S M R T G, bunları daha önce söylemiştik arkadaşlar. Umarım bu videoyu izleyen arkadaşlar <clears throat> yorumlarını esirgemezler, beğenilerini esirgemezler. Burada iki tane dip var. Bu iki tane dip e, Açık konuşayım, on virgül sıfır sekiz yani on lira bandını açtıktan sonra on yirmi yedi Fibo var. Sonrasında yukarı doğru tırmanmaya on üç seviyelerinde falan böyle hareketlilik artık buralardan sonra kanal içinde hareketler endekse de bağlı olarak yapmaya çalışır düşüncesindeyim. Ha yok, buradan direnç olarak görür aşağı doğru inme durumu söz konusu olursa arkadaşlar, burada da önemli sekiz elli iki var, bilginiz olsun. sekiz elli iki kırılırsa aşağı doğru geçmiş olsun. Yani bayağı kol bacak kestirebilir. Stratejilerinizi buna göre ayarlayın arkadaşlar. sekiz kırk sekiz diyelim. sekiz elli diyelim ona. sekiz ellinin altını gördüğü anda kapanışta sıkıntı yaşar. Çünkü üçüncü kez burada bunu sıklıkla görmesi gücünün tükendiği manasına gelir. Bizi de yanıltır. Ama dokuz altmış altıyı açtığında stok R S I ellinin üzerindeyken bayağı tatlı şeyler olabilir. Takip etmekte fayda var arkadaşlar. Olumlu ve olumsuz senaryoları bu şekilde sizlere izah etmeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenip kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp bir de yorum yaparsanız tadından yenmez. Ben de heveslenirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Görüşemeyiz. Şimdiden hayırlı iyi bayramlar. Bu arada da Kadir Geceniz mübarek olsun.